Sayın yolcular, beni bir dakika dinlemenizi rica ederim. Bu adam benim ırzıma geçti. Evlenme vaadiyle olduğu için biliyorsunuz suçtur bu. Kendisini mahkemeye vereceğim. Ama mahkeme masraflarını karşılayacak param yok. Bana yardım etmenizi diliyorum.
Benim var. Teşekkür ederim.
Para vereyim fakat bilin ki mahkemeyle hiçbir şey çözülmez.
Asıl sorun yani kötülüğün nedeni başka. Unutmayın bu sözümü.
Unutmam efendim.
Sayın yolcular, sevgili yurttaşlarım ve insan kardeşlerim. Çok çekmiş bir arkadaşınız olarak sizlere yalvarıyorum. Hayvan eti yemeyin. Can kutsaldır. Onu yok etmeye kimsenin hakkı olamaz.
Ver ki yiyoruz kardeşim. Sana ne?
İnanın bana sevgili kardeşlerim, Tanrı kızıyor ve cezalandırıyor bizi. Ben radyocuyum ve sizlere haber veriyorum. Tanrı radyolarımızı bozuyor hayvan eti yediğimiz için. Evet, radyolarımızı bozuyor. Radyoların neresini diyeceksiniz? Kaç kişi sordu bana bunu? Söyleyeyim, bobinlerini bozuyor sevgili insan kardeşlerim.
Ya bu deli ne saçmalıyor kendi kendine ya? Baş pişti.
Ya ben de konuşmak istiyorum. Öf!
Müsaade eder misiniz efendim?
Önemli mi?
Bir konunun önemi insana göre değişir. Sizin için hayvan eti yemek nedenli önemliyse.
Yememek deseniz daha iyi.
Bakın gördünüz mü? Yemek mi, yememek mi? Sorun bu değil. Daha doğrusu bütün sorun konuyu ortaya koyuşa bağlı.
Hayvan eti yemek önemli bir konudur. Çünkü Tanrı bizi cezalandırır. Hayvan eti yememek önemlidir. Çünkü Tanrı bizi cezalandırmaz. Oysa ikisi bir kapıya çıkar.
Siz sadece sentaks üzerinde duruyorsunuz.
Ben hiçbir şeyin üzerinde durmuyorum. Çünkü ben cenaze memuruyum. Bugüne değin yüzlerce, binlerce, milyonlarca insanın gömülmesinde bulundum.
Ama bu benim sözümü kesmenizi gerektirmez.
Hayvanlara gösterdiğiniz saygının %1'ini, binde birini, milyonda birini bize de gösteriniz rica ederim.
Peki, yerime oturuyorum. Fakat gene kalkmak ve konuşmak üzere.
Ne parası bu?
Mahkeme parası.
Duydun mu? Mahkeme parası istiyor.
Hı? Hı.
Ne diye bizden istiyor? Bizim kiracılardan alsın. Ben ev sahibiyim. Sizlere söylüyorum sayın yolcular. Ölmeden önce zayıflamaya bakın. 5 zayıf ölünün gömüleceği yere 2 ya da 3 şişman gömülüyor çünkü. Bitmedi sevgili dinleyenlerim. Yeryüzünün 4'te 3'ü sularla kaplıdır. Bize mezarlık olarak geriye 4'te 1'i kalıyor. Gezegenimiz dışına çıkmayacağımızı da düşünürsek bu 4'te 1'le yetinmek zorundayız.
Mezarlıkları okyanusların dibine indirmek de söz konusu olamaz sevgili dinleyenlerim. Melekleri de düşünün. Ben nihayet küçük bir memurum. Yetkim sınırlı. Bir toplumda herkes kendi yetki sınırını bilse ve onu aşmasa, inanın mezarlık sorunu bir günde çözülür. İnanın bana, ben anarşist değilim. Ya kardeşim ikide bir göbeğime iğne sokuyor. Sözde öğleyin yağ geçiyormuş bana. İğneleri karnımı delerse bu yağ fışkıracakmış.
Yolcular, sizlerden topladığım parayı bu adam aldı.
Bana diyor ki yemin ederim bir daha yapmam diyor. Hepiniz tanığımsınız değil mi? Böylece kapanmış gözüyle bakabiliriz bu işe. Mahkeme versin kararını.
Rica ederim sözümüzü kesmeyin.
Ama siz de benim sözümü kestiniz demin.
Bizim işimiz acele.
Siz Tanrı'ya inanmıyorsunuz. Tanrı'ya inanmadıktan sonra acele ne ya?
Biz ölüme inanırız. Ölümdür evreni yöneten. Şimdi anlatabildim mi?
Hesaplaşacağız, hesaplaşacağız.
Bu kız ne satıyor evladım?
Ah! Hem et yerim, hem şişmanlarım, hem büyük mezara gömülürüm. Paraya geçer hükmüm. Benim kocam bu memlekete büyük hizmetlerde bulunmuştur. Hem sonra efendim benim 4 apartmanım, 3 yazlığım, 2 arsam, bir dükkanım var. Yazlığımın bahçesine komşumun hanım elleri sarkıyor. Niçin sarksın? Soruyorum size. Niçin sarksın? İstemiyorum işte. Kiracıları da istemiyorum. Çıksınlar artık.
Maşallah, tam bir asker hanımı. Ne diyor kuzum bu?
Karımdır, iyidir, hoştur. Karımdır, iyidir, hoştur.
Çok güzel. Tam bir asker hanımı.
Yabancı memleketlerde bulundunuz mu?
Bu sorunuzun yüksek nedenini öğrenebilir miyim?
Sizin gibi insanlar dünyanın her yanında var.
Teşekkür ederim ama hiç sanmıyorum.
Sayın yolcular! Ben bu kızın ırzına karşı gösterdiğiniz anlayış için teşekkür ediyorum. Çünkü neden derseniz ırzın yeri başkadır da ondan. Başka diyorsa bir kız ırzını satacağına ölsün daha iyi. Namus için yaşıyoruz sonuçta. Bu tarak, evet. Bu tarak en sık saç. Amca dur ya. Bu tarak en sık saçları, en sık bıyıkları tarar. Yalnız taramakla da kalmaz bey amca. Asıl da kalır. Bakın kafamı sallıyorum sallıyorum düşmüyor. Allah. Neden? Neden? Çünkü ondan.
Ha, aklıma geldi. Bir dakika müsaade edin.
Söz kesmeyelim, söz kesmeyelim.
Bir defa sizin bıyığınız yok. Siz karışmayın.
Sizin de yok.
Ben başka canım. Ben cenaze memuruyum. Sizlere söylüyorum sayın yolcular. Ölmeden önce bıyıklarınızı kesin. Çünkü insan eti çürüyor, bıyık çürümüyor.
İtiraz ediyorum. Bu arkadaş bütün vapur yolcularına konuştuğunu söylediği halde yalnız erkeklere sesleniyor. Kadınlar ne yapsın ölmeden önce? Ben sizin gibilerini çok gördüm, çok.
Sayın yolcular. Bu tarağı açık arttırmayla satışa çıkarıyor. Geleni kıza vereceğiz.
Bana bak! Askerliğini yaptın mı sen?
Bana mı soruyorsun amca?
Hayır, sana, sana!
Bana mı?
Evet, sana efendi!
Askerlik çoktan kalktı bey amca.
He? Öyleyse sen necisin?
Ya ben erkeğim be.
Ne demek kalktı ya?
Ya kızım bir tane bile
Asker
Müsaade buyurun, müsaade buyurun. İşler büsbütün karışıyor.
Sarılarım Ya Ozan.
Ya.
Beni dinleyin! Sayın yolcular, yaşarken bence de bıyık bırakmakta bir sakınca yok. Sadece öldüğünüz zaman üzerinize kadın gömerken sıkıntı yaşıyoruz. Biz bir kanun tasarısı hazırlamıştık zamanında. Ölürken bıyıkların kesilmesine dair. Fakat müdürümüz bıyıklı olduğu için yırttı. Ben aleyhimdeki bir tasarıyı kendi elimle imzalayamadım.
Kız! Dövme bakalım. Aklını alırım ha. Erkeğim bana.
Askerlik nasıl kalkar? Hiç kalkar mı yahu? He? Benim 7 ceddim askerdir. Asker dediğin dünyanın temeli. Tanrı da bir askerdir. Evet. Evrenin mareşali o. Bak bizleri sıraya diziyor. Marş marş. Sol, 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 sağ, sol.
Sinirlenmeyin, rica ederim, sinirlenmeyin. Teker teker konuşsak her iş yoluna girer. Bizim aslında en büyük kusurumuz hep birden konuşmamız. Yoksa toplumumuz bugünküyle ölçemeyecek kadar ileri giderdi.
Ama bu kusurumuzu ya da anlaşmazlığımızı nereden çözmeye başlarız bilmiyorum. Bence her şeyden önce mezarlıklardan başlamalıyız işe. Çünkü mezarlık insanın hem tarihi hem geleceğidir. Öyle mezarlık deyip de geçmeyelim efendi.
Sataşma var arkadaşlar. Söz istiyorum. Ben hayvan eti yediğimiz için komşunun hanım elleri bahçemize sarkar demedim. Dedim mi böyle bir şey? Dedim mi? Dedimse söyleyin. Ben alnı açık yaşamış bir insanım arkadaşlar. Evet, casuslukla suçlandırıldım.
Allah Allah.
Beraat ettim. Adam öldürmekle de suçlandırıldım.
Hadi canım.
Ondan da beraat ettim. Ben sadece bobinlerin bozulduğunu söylüyorum, o kadar. Fazlasını söylemedim. Yoksa bobin başka, hanım eli başka. O kadarını biliriz artık canım. Rica ederim doğru konuşalım.
Sen de konuşsana. Her söze ben mi yetişeceğim? Bak bobin diyor da başka bir şey demiyor.
Yanlış anlamadımsa Sarkan Hanım eli değil, bobindir diyor.
Aa, sen de görmedin mi komşunun duvarından bizim bahçeye sarkan hanım ellerini?
Gördüm.
Bobin miydi onlar?
Hayır, değildi. Bobin değildi, hanım eliydi.
Siz tanıyor musunuz bizim komşuları?
Hayır.
Bizim kiracıları peki?
Hayır.
Öyleyse niçin bana karşı çıkıyorsun?
Ay ben kimseye karşı çıkmıyorum. Ben sadece...
Dur asker! Askerlik ne zaman kalktı dostlar? He? Açık açık soruyorum size. Ne zaman kalktı? Siz nesiniz? Biz neciyiz? Hepimiz birer asker. Bu gemiyi yürüten, trenleri işleten, fırınları çalıştıran, onlar da öyle. Cenaze memurlarını çağırın buraya. Gelsin cenaze memurları.
Buradayız efendim.
Nedir bakayım bugün göreviniz?
Vapur yolcularını gömmek.
Ha, güzel. Peki nedir bu görevin adı?
Affedersiniz efendim. Bir noktayı açıklamam lazım. Ben şimdiye kadar toplu ölümlerde görev almamıştım. Kısmet işte, olmadı. Hep tek cenazelerde bulundum yani. Diyeceğim şu ki bizim görevimizin iki cephesi vardır. Tek cenazeler, toplu cenazeler. Siz hangisini soruyorsunuz?
Sayın yolcular. Bir dakika.
Yanlış anlaşıldı. Ben bu kızın ırzına tecavüz ettiğimde bıyıklı mıyıklı değildim ha. Sonradan bıraktım bunları. Bırakmama da anda bu tarak sebep oldu. Bu tarak olmasaydı kızın ırzına mırzına tecavüz etmeyecektim. Gerçi o zaman da başkası edecekti. Anlatabiliyor muyum amca? Ne olur beni affedin. Ne oldumsa bu küçük, küçücük tarak yüzünden oldu. O yüzden siz de benim gibi masum kızların ırzına saygı gösteriyorsanız lütfen birer tarak almayı bize çok görmeyin.
Tarak var, tarak. Genç kızların ırzına, namusuna taraklar. Haydi, taraklar.
Geçen gün Dutçu'ya da sordum. Askerliğini yaptın mı diye. Duymazlıktan geldi. Demek kulağına çalınmış bu propaganda. Susmakla kalktı diyor aklınca. Ben hanım ellerinden anlamam. Taraktan da anlamam. Ama ırzına geçilmiş bir kıza yardım ederken askerliğin kalkmasına da sebep olamam. İşte bu kadar. Heh.
Sayın yolcular, bir tane bile tarak satamadım. Çünkü sizin gözünüzde günahkar bir kızım. Ne olur canım, suçumu bağışlayın. Kırılmış dökülmüş bir şey yok ki ortada. Şu kısacık ömrümde hiç yüzüm gülmeyecek mi? İsterseniz baştan başlayayım para toplamaya. Belki o zaman unutursunuz.
Demin takmışsınız bana. Teşekkür ederim.
Rozet değil ki bu.
Anladım. Tarak satıyorsunuz galiba.
Hayır, bıyık satıyorum. Genç kızların ırzını korumak için. Haydi, bıyıklar var, taraklar var, hanım elleri var.
Evladım, siz askerliğinizi yaptınız mı?
Hem de 4 tane yaptım. 3 de yazlık, eder 7. 2 de arsa, eder 9. Bir de dükkan, eder 10.
Bakın, gördünüz mü? Bir de kalktı diyorlar. Bunak yerine koyuyorlar beni. Aha, eskiden böyle miydi azizim? He? Nerede o eski savaşlar? Yitip giden canlar, kopan huzurlar, kanla karışmış barut kokusu ve anasının koynundan alınıp çamurdan yapılmış beşiklere atılan küçücük yavrucaklar. Tüfeğimizle, süngümüzle, bombamızla büyüdük biz. Çocuk olamadık hiç. Olsun, vatan kurtuldu ya. Önemli değil kalanı. Ha?
Birileri zengin olduk aramızda. Olan geride bıraktıklarımız oldu. Olsun. Vatan kurtuldu ya. Önemli değil kalanı.
Ya bıyık almayın yolcular, bıyık almayın. Yakında hepiniz öleceksiniz. Çok yakında. İlk olarak toplu bir cenazede bulunacağım. Bıyıklarınız çürümeden kalacak mezarda. Düşünün, surat yok. Sadece bıyıklar kalmış. Üstelik mezarlık için de zararlı.
Bak ne diyor ayol, bak ne diyor. Duydun mu?
Duydum.
Çok yakında öleceksiniz diyor.
Duydum.
Yarın bizim sözümüz var ayol.
Var var. Olmaz mı?
Var var, olmaz mı? Var da neden söyletiyorsun bunu? Neden ölecekmişim ben? O kadar malım var. E öyleyse neden söylüyor?
Bizim için değil, başkaları için söylüyor.
Öyle desene.
Bu kadar tatlı bir kız. Bu kadar tatlı bir kız dünyanın hiçbir yanında görülmez. Hem tarak satıyor, hem hanımeli, hem de bıyık. Hangisini alacağımı şaşırdım. Acaba kendisine evlenme teklifi etsem kabul eder mi?
Cezasını görmüş bir zavallı. Haberi yok niçin cezalandırıldığından. Burada bulunan herkes, hepimiz cezalıyız. Ama hiçbirimiz anlamıyoruz bunu.
Acaba benimle evlenir mi? Vaktimiz var mı acaba? Söylesem mi? Söylemesem mi? Söylesem mi? Söylemesem mi? Söylemediklerimiz yüzünden harcanır gider her şeyimiz. Söylesem mi? Söylemesem mi? Söyleyemeyeceğim. Bir fırsat kaçırdım. Bitti.
Bobinlerin bozulduğuna hiçbiri inanmadı. Gördünüz ya.
İnanmadılar ha?
İnanmadılar.
Ne bobini bu?
Radyo bobini.
Bildiğimiz.
E bildiğimiz canım.
Şimdi ne yapacaksınız peki?
Bilmem.
UNESCO'ya müracaat ettiniz mi?
Ay yoksa siz orada mı çalışıyorsunuz?
Evet.
Öyleyse sizden rica etsem.
Ama ben şimdi tatildeyim. Yılda bir ay iznimiz var. Tatilde çalışmıyorum. Ama bütün izlenimlerle açık bırakıyorum kafamı. Yarın ne gibi birikimler olacağını bilemem. İnanın bana, her ülkenin kendine özgü bir yanı var. Bunlar birleşip kaynaştıkça ortaya yepyeni bir dünya çıkacak. Söz gelişi Hint müziğiyle Fransız müziği tümden başka şeylerdir.
Ben Birleşmiş Milletler'e de yazdım.
O da fena değildir. Orada da çalıştım.
NATO'ya da yazdım.
O da fena değildir. Orada da çalıştım.
Vakit daralıyor, vakit daralıyor.
Haydi taraklar var, hanım elleri var, bıyıklar var.
Bıyık almayın yolcular, bıyık almayın. Bıyık çürümüyor mezarda, boşuna masrafa girmeyin. Hem vaktiniz geldi, yakında hepiniz öleceksiniz. Şişmanlamayın yolcular, şişmanlamayın.
Aa, bizlere de düşünün biraz. Ya kardeşim iğne sokuyor karnıma, iğne. Sularımız yetişmiyor şişman ölüleri sulamaya. Benden söylemese şurada az bir zamanımız kaldı.
Eve döneyim. İlk işim komşunun hanım ellerini keseceğim. Ne hakları var benim bahçeme sarkmaya? Kokular, dallar hep bizim tarafta. Mahsus duvar dibine diktiler.
Sayın yolcular! Irz düşmanı değilseniz bir tarak. Son defa söylüyorum ha.
Haydi taraklar var. Hanım elleri var. Bıyıklar var.
Güverte suyla doluyor. Görüyor musunuz?
Evet, görüyorum. Cezamızı çekeceğiz.
İnanın bana dünyanın başka hiçbir yerinde böyle yavaş yavaş suyla dolan bir vapur bulamazsınız.
Cezamızı çekiyoruz.
Evet, çünkü dünyaya açılmıyoruz. Oysa dünyanın yuvarlak olduğu %100 anlaşıldı bugün. Küçük hanım lütfen bana bir hanım eli verir misiniz?
Sayın yolcular, batıyoruz.
Keşke evlenme teklifi etseydim size. Bir fırsat kaçırdım biliyorum. İçim yanıyor. Yana yana sevmek derler ya. İşte öyle sevmiştim sizi. Uzak bir ülkeye gidecektim. Sizi görememek yok mu? Çıldırttırıverdi beni. Kaldım. Sizin olmadığınız yer behişti bir benim için. Ama bir sözcük daha iyi olsun söyleyemedim. Elinizi tutamadım. Ne yazık.
Lan! İnsanların namusuna cile satmaya utanmıyor mu ha? Oğlum ben...
Sular kaplıyor güverteyi, batıyoruz yolcular, batıyoruz.
Sular kaplıyormuş güverteyi. Ne yapacağız?
Bilmem.
Sakın vapur batmasın. Batmaz ama değil mi?
Batmaz.
Ben yarın o hanım ellerini kökünden çıkartacağım. Şöyle çekip çekip çıkartacağım. İsterlerse mahkemeye gitsinler. Ne hakları var benim bahçeme uzanmaya?
Ölülere su yetmiyor. Konuyu yalnız ekonomik açıdan ele almayın. Ahlaksal bir durumda var ortada.
Şişmanlamayın yolcular. Bıyıklarınızı kesin. Vakit geldi.
Size bir şey soracağım.
Buyurun sorun.
Benimle evlenir miydiniz?
Olur.
Lan! Oğlum ben sana demedim mi o benim namusum diye? Gemi su doluyor, şurada düşmanın derdine bak. Gel! Ben de sana demedim mi şart diye evlendirdim ha.
Sular yükseliyor değil mi?
He.
Yarın bizim sözümüz yok mu?
Var.
Sözümüz var da neden yükseliyor sular?
Bilmem.
Ya hanım elleri ne olacak?
Keşke gelmeden kesseydik onları.
Şimdi mi geliyor aklım işte be?
Sular yükseliyor sayın yolcular. Söz verin et yemeyeceğinize.
Yoksa vapur batıyor mu?
Evet.
Kaptan nerede? Haberi yok mu acaba?
Ya bu vapurun kaptanı yoktur arkadaşlar.
Lostro mu?
Lostroma da yoktur.
Kamarol filan?
Hayır.
Her ülkenin kendine özgü bir yanı var dememiş miydim?
Irz düşmanları! Batıyoruz ha!
Batıyormuşuz.
Nereye?
Ben ne bileyim? Ayol yarın bizim sözümüz var.
Yolcular, verdiğiniz paralar için teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Evlenme vaadiyle kızları kandırmayın. Çünkü hiçbir kız aptal değildir. Kanmış görünür. Bu dünya böyle işte. Tatlı dünya, güzel dünya. Bense tarakları, hanım ellerini, bıyıkları severim. Çok eskiden bıyıklı bir gence vurulmuştum. Hep bıyıklarından öperdim onu. Ne tatlı ama değil mi? Kaç yıl geçti aradan kim bilir. Yüzünü unutmuşum. Yalnızca bıyıkları kaldı aklımda.
Batıyoruz!
Nasıl pişmanım bir bilseniz. Evlenme teklifi edemedim bir türlü. Neden? Bilmem neden. Acele etmedim işte. Geçti gitti. Kaçırdım o fırsatı. Dünyaya bir daha geliriz sandım. Yol daha çok uzun sandım.
Allah'a ısmarladık yolcular.
Nereye?
İşime dönüyorum. Hep yarıda kalır benim gezintilerim. Çünkü her dakika biri ölür bu dünyada. Ben de giderim cenazenin arkasından ciddi ciddi. Yanında ağlaşanlar, hatta bayılanlar olur. Ben de ciddiyetimi bozmam hiç.
Ağlayanlarla bir olup ağlamak yakışmaz cenaze memuruna. Derin derin düşünürüm o zaman. Ne için ayılıp bayılıyorlar diye. Aklım almaz. Çünkü ölüler konuşmak isterler. Alışkanlıkla. Ağlamaktan konuşmaya vakit kalmaz ki. Ay Allah belanı versin batıyoruz.
Bu oyunun rejileri olan Lamia Aydın ve Arda Şakar'ı sahneye davet ediyoruz.